Kristal yapmış olduğu tepkisel hareketle yarı yarıya stop bölgemiz 6.40 bölgesi üzerine çıkış sağlamış ve o bölge üzerinde tutunma hareketlerini devam ettirerek bir sonraki yapacağı tepkisel harekette yakın hedef bölgemiz 7.50 bölgesini test edip üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası 8.50 ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası 11 bölgesine kadar devam edeceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat 7.50 bölgesi üzerinde kapanış durumları oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılırsa 6.40 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve ara destek bölgesi kısada yapmış olduğu dip bölge olan 5.75 bölgesi de en önemli destek noktasını oluşturuyor. Şayet bu bölgeler altına geçişler devam ederse kesin stop bölgemiz 5.35, 5.35 bölgesi altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali oluşarak şablon bölgemizin alt destek noktası 4.60 ve bu bölge altına geçişlerden sonra da derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. Penguen Gıda yapmış olduğu tepkisel hareketle 8.45 bölgesinde bulunan hedef bölgemiz üzerinde haftayı kapatmış ve o bölge üzerinde tutunmayı devam ettirerek bir sonraki hedef bölgemiz 10 bölgesine yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini sürdürebilir. Şayet bir önceki hedef bölgemiz 8.50 bölgesi altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgesi olarak 7.90 bölgesini belirledik. Bu bölge altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi 7.65 ve en önemli destek bölgemiz. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürerek 10 hedefimizi gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Şayet 7.65 bölgesi altına geçişler oluşursa 7.25 bölgesi şablon bölgemizin alt destek noktası, kesin stop bölgemiz. Bu bölge altına geçişler devam ederse geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşılabilir.
Petun 8.50 yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağladıktan sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketi ara direnç bölgesi üzerinde haftayı kapatmış 9.10 ve yukarıya yükselişlerin devam etme ve çoğaltma ihtimalini oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 9.65 bölgesinde bulunan önemli direnç bölgemize yükselişlerini sürdürme ihtimalini devam ettiriyor. 9.65 üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükselişlerini sürdürerek yakın hedef bölgemiz 10 bölgesini test edip şablon bölgemizin üst noktası olan 10.40 bölgesine kadar devam edeceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan 12 bölgesine kadar devam edeceği yükseliş durumlarını da gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi 8.85 en yakın destek noktasını oluşturuyor. Daha sonra yarı yarıya stop bölgemiz var 8.50 ve 8.50 bölgesi altına geçişlerden sonra da kesin stop bölgemiz 7.75 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. 7.75 bölgesi altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Pinsu yarı yarıya stop bölgemiz 5.50 bölgesinde tutunmayı sağlayarak o bölgeden başlatmış olduğu tepkisel hareketle haftayı kapatmış ve bir önceki test etmiş olduğu yakın hedef bölgemiz 6.25'e yakın bir şekilde haftayı kapattığı için o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 6.45'i test edip bir sonraki hedef bölgemiz ve stop olduğu bölge olan 6.65'i test ederek kanal bölgemizin üst noktası olan 7 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 6.25 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 6.45 bölgeleri üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi 5.85 en önemli destek noktasını oluşturuyor artık. O bölge altına geçişler oluşursa tekrar tepkisel hareketi başlattığı 5.50 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize kadar bir geri çekilme durumu oluştursa da bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet 5.50 bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz 5.25'e kadar bir geri çekilme ve bu bölge altındaki geri çekilmeyle de derinleşen bir geri çekilme ihtimaliyle 4.65 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme ihtimali oluşabilir.
Tatgı'da 10.95 yarı yarıya stop, 10.50 kesin stop bölgemiz arasında haftayı devam ettirmiş ve yukarıya tepkisel hareket oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 10.95 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişin devam etme ihtimalini çoğaltıp öncelikle şablon bölgemizin üst noktası 12 ve daha sonra kanal bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz 13 bölgelerine yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir ve bu bölgeler üzerinde yapacağı kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve en önemli direnç bölgesi 14.35'e kadar devam edecek yükseliş durumlarında gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Kesin stop bölgemiz 10.50 altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimalleri başlayacağından dolayı bir sonraki önemli destek bölgesi olan 9.50 ve daha sonraki önemli destek bölgesi olan 9.20 bölgelerine kadar bir geri çekilme ihtimali oluşturabilir. Bu bölgeler altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktası olan 8.50 bölgesine kadar da devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Tukaş kısa tepkisel hareketler oluştursa da haftayı yatay bir şekilde tamamlamış ve yapmış olduğu tepkisel hareketlerde ara direnç bölgesi olan 2.65 üzerinde kapanış oluşturamadığı için tekrar geri çekilme durumu oluşturmuş. Şayet yarı yarıya stop bölgemiz 2.36 bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz 2.9'a kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden 2.36 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin tepkisi olarak devam etme ihtimali daha yüksek ve kısada yapmış olduğu zirve ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 2.88 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Şayet bu bölge üzerinde kapanışlar oluşursa yakın hedef bölgemiz 3 bölgesini test ederek şablon bölgemizin üst noktası 3.15 ve kanal bölgemizin üst noktası olan 4 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimali 2.88 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.